Peki neden kan basıncımız devamlı aynı değil de her atımda farklı oluşuyor? Çünkü günlük hayatımız içinde bir anımız diğer anımızı tutmuyor malum. Gün içindeki farklı fiziksel, biyolojik ve psikolojik durumumuza göre vücudumuzun farklı miktarlarda kan dolaşımına ihtiyacı olur. Vücudumuzun biz istirahat halinde ve psikolojik açıdan sakinkenki kan dolaşımı ihtiyacı ile kaygılı, stresli, hasta ya da fiziksel aktivite halindeki kan dolaşımı ihtiyacı birbirinden farklıdır. Kaygı, stres, hastalık hali ya da fiziksel aktivitenin şiddeti arttıkça kan dolaşımına olan ihtiyaç da artar ve kalbimiz de bu ihtiyaca saniyeler içinde daha hızlı ve kuvvetli kan pompalayarak yetişmeye çalışır. Sonuç olarak da kan basıncımız ortalaması yükselir ve kalp atışlarımız sıklaşır, yani nabzımız yükselir. Biz sakinleşinceye kadar da ya da hastalık halimiz geçinceye ya da yapmakta olduğumuz fiziksel aktiviteyi sonlandırıp da istirahate geçinceye kadar da yüksek seyreder. Ancak tam sakinleştiğimiz ya da oturup dinlenmeye geçtiğimiz vakit istirahat seviyelerine ağır ağır geri döner. Kalp ve damar sistemimizin o anki ihtiyacımıza göre bu saniyeler içinde, yani koşullara adapte olabilme yeteneği nedeniyle kan basıncımız gün içinde defalarca dalgalanır durur. İstirahatte ya da sakinken kan basıncı 11-12 olan normal bir erişkin kişinin dahi hafif streslendiğinde ya da yol yürüyüp merdiven çıktığında kan basıncı bir anda 14'lere 15'lere çıkabilmektedir. Hatta ciddi kaygı, korku, panik, kavga ya da yoğun ve şiddetli bir fiziksel egzersiz esnasında 20'lerin bile üzerine çıkabilmektedir. Bu yükselen kan basıncı seviyeleri normal fizyolojik yanıta bağlıdır. Yani oldu ya böyle bir şey başınıza geldi. Lütfen sakin olun, panik yapmayın. Bu koşullarda yüksek kan basıncı ölçümü bir hastalık halini yansıtmaz.